Kojima'dan ve Konami'den bahsetmeye gerek yok diye düşünüyorum. Metal Gear serisini eminim ki oynamayanınız vardır fakat duymayanınız yoktur. Oyun tarihinin mihenk taşlarından biri bu seri. Metal Gear serisi bir gizlilik aksiyon serisi. Hikayesiyle öne çıkan, ciddi tonda politik bir hikayeye sahip bir seri. Fakat bunun bir Japon oyunu olduğunu da unutmamak gerek. Bu ciddi hikayenin yanında bolca absürt olay ve mizahi öğeler de var. Mekalar, vampirler ve süper güçlü insanlar gibi bolca içeriğe sahip. Tabi bu absürtlük belli bir seviyede. Yakuza oyunlarındaki gibi ana içerikle yan içerik arasında dağlar kadar bir ton farkı yok. M G S beşe gelecek olursak. M G S beş serinin çıkış sırasına göre dokuzuncu, kronolojik sıraya göre dördüncü oyunu. Son çıkan Metal Gear oyunu. Hayır, Survive'ı saymıyorum. Fakat oyun tam bir oyun değil. Bilmeyenleriniz varsa oyunun ikinci chapter'ından sonra düzgün içeriği yok ve bunun üstüne final görevi bile yok. Final görevi oyundan çıkarılmış. Oyunun çıkış dönemi Kojima Konami ile kavga edip ayrılmıştı. Oyunun bu yarım çıkmasına artık Konami mi sebep oldu yoksa Kojima bütçeyi ve zamanı aşıp oyunun geliştirme sürecini çok mu uzattı bilinmiyor. Direkt olarak eksi yönden başlayalım. Hikaye serideki Peace Walker'ı saymazsak, gerçi saysak bile en zayıf hikayeye sahip olan oyun. Olay örgüsü doğru düzgün değil. Başlangıç iyi, birkaç tane görevdeki ton ve ara sahneleri iyi, o kadar. Geri kalanı bomboş. Kojima dördüncü oyunun yarısından fazlasını ara sahne yaptıktan sonra çok laf yiyince millete kızıp bu oyuna ara sahne koymamaya mı karar verdi, ne yaptı bilmiyorum ama oyunda düz-, doğru düzgün ara sahne yok. Ara sahneleri izleyerek ilerliyorsanız hiçbir şey anlamıyorsunuz. Eski oyunlarda olan kodek konuşmalarının oyunu böldüğü düşünülüp düz kaset konuşmaları eklenmiş. Oyunu oynarken arkada dinleyebiliyorsunuz ve oyunun tüm kilit hikaye olayları bunlarda anlatılıyor. Bu oyun dizaynı en berbat dizaynlardan birisi. Hikayeyi anlamak mı istiyorsun? O zaman ya ses kaydı dinle ya metin oku saçmalığı. Kojima aynı şeyi M G S beşten sonra Death Stranding'de de yaptı. Bazı kayıtlar zaten yedi sekiz dakika uzunluğunda. Bir ana göreve gidiyorsun, görev bitiyor, tak diye beş tane kaset veriyor sana. Al dinle olayları anla diyor. Geri kalan ara sahnelerde doğru düzgün hiçbir şey yok. Ya karakterleri tanıtmak için ya da birkaç yeni olayı, yeni özelliği göstermek için koyulan ara sahneler. Oyunda birkaç tane etkileyici ara sahne var. Hayır, bir de bunlar cidden etkileyici ara sahneler. Daha fazlasını görmek istiyorsun, daha derin bir hikaye görmek istiyorsun ama göstermiyor. Hikayeyi de nasıl özetleyeceğimi bilmiyorum. Normalde diğer M G S'leri kısaca özetlersin. Ne bileyim, ilk M G S'te Solid Snake bir üsse sızıp Metal Gear Rex'i durduruyor dersin. M G S üçte Naked Snake'in nasıl Big Boss unvanını aldığını görüyoruz dersin ama burada öyle bir şey yok. Başı sonu olan düzgün bir oyun değil. Herhalde çok üstün körü bir şekilde Big Boss'un kaybettiği ordusunu ve üssünü yeniden kurup her şeyini kaybetmesine sebep olanlardan intikam almaya çalışıyor gibi bir şey diyebilirim. Ama bu da doğru düzgün özetlemiyor. M G S beşte serinin önceki oyunlarının zıttı yönde hikayesini arka plana atan bir oyun dediğim gibi. Hikayede klasik bir mekamız, bir parazitimiz ve bunları kullanan ana kötümüz Skullface var. Bu adamın amaçları var. Havalı gözüken de bir adam ama bir ağırlığı yok. Ara sahnelerde gözüküp iki ciddi laf konuşup giden birisi. Doğru düzgün yüzleşebildiğimiz bir kötü değil.
Yan karakterlerimiz Ocelot ve Miller var. İkisi de Big Boss'a aşıklar. Miller sinirli biri, Ocelot soğukkanlı biri. Quiet var, klasik her Metal Gear oyununda olan Snake'in yanındaki seksi kadın. Tabii ki bir de ana karakterimiz Venom Snake var. Ona gelecek olursak. Gerçi gelmesek daha iyi ama neyse. Ben seriyi yıllardır bilmeme rağmen anca bu yıl tüm seriyi bitirme şansım oldu. Zaten son zamanlarda da nedense M G S beş popüler oldu. Çıktığı dönem bu kadar övüldüğünü hatırlamıyorum. Hatta çıktığı dönem bayağı gömülmüş. Her yerden bir M G S editi fırlıyor ve hikayenin, Venom Snake'in her fırsatta ne kadar derin olduğunu övülüyor. Bunlardan sonra ben de Venom Snake herhalde bayağı etkileyici bir karakter diye düşündüm ama öyle değilmiş. Serinin en zayıf ana karakteri. Zaten toplasanız on on beş cümle zor ediyor. Belirli bir karakteri, kişiliği olduğunu belli etmiyor. Oyunun sadece Shining Lights Even in Death bölümünde havalı bir iki cümle ediyor. Orada bir kişiliği olduğunu hafif belli ediyor, o kadar. Geri kalan her şeyde bön bön ekrana bakıyor. Normalde seride tüm havalı konuşmaları Snake yaparken bu oyunda tüm konuşmayı Miller yapıyor. Snake yandan izliyor. Sanki Miller Big Boss da Snake yardımcısı gibi bir şey. Bir de ulan Kojima, yıllardır Snake'i seslendiren David Hayter'ı atıyorsun. Hollywood fanboyluğundan dolayı gidip Hollywood yıldızı Kiefer Sutherland'i Snake seslendirmesi için getiriyorsun. Ona milyonlarca dolar veriyorsun ama adama doğru düzgün seslendireceği diyalog vermiyorsun. O zaman adamı getirmenin bir olayı kalmıyor ki. Boşa niye seslendirmeni değiştin? Bir noktada da spoilersız konuşamayacağım. O yüzden çok spoiler takıntınız varsa alttan atlayın. Yani oyunun ana plot twist'i ama yani çok da o kadar da önemli değil bence. Şimdi Venom Snake Big Boss değil bilmiyorsanız. Ground Zeroes'taki Big Boss'la helikopterde olan Medic. O helikopterin düşüşünden sonra Big Boss ve Medic dokuz yıllık komaya giriyor. Ondan sonra da Big Boss'un planlarını kesintisiz devam ettirebilmesi için bu Medic'i estetik ameliyatıyla Big Boss'a benzeterek bunu Big Boss rolüne getiriyorlar. Bu Medic de hafızasını kaybettiğinden kendisinin Big Boss olduğuna inanıyor. Arka planda da gerçek Big Boss kendi planlarını dikkat çekmeden devam ettiriyor. Bu noktada da kötü bir şey oluyor. Bence Venom Snake karakteri Big Boss karakterini mahvediyor. Big Boss efsanevi bir asker olarak görülen, sıradan insanlardan ayrılan bir karakter. Yıllarca Boss'tan eğitim almış, kendini geliştirmiş bir adam. Bu adamın başardıklarını herkes başaramaz diye düşünüyorlar. Hatta bu adamın o kadar iyi asker olduğunu düşünüyorlar ki adam ölür gider, iyi askerimizi kaybederiz diye adamı klonluyorlar. Fakat nasıl oluyorsa sıradan bir medik bile bir anda Big Boss'un yerine geçip kendini Big Boss olduğuna inandırıp onun başarabildiği her şeyi başarmaya başlıyor. Metal Gear'la bile tek başına savaşabiliyor. Bu noktada da Big Boss'un bir ağırlığı kalmıyor. Madem sıradan bir medik bile bu adamın işini yapabiliyor, bu adam neden efsanevi bir asker? Venom Snake sessiz demiştim. Bunun sebebi de karakterle bağ kurabilmemiz, bizim Big Boss gibi hissedebilmemizmiş galiba. Kojima beyefendi öyle düşünmüş. Ya sessiz duygusunu belli etmeyen karakterle ben nasıl bağ kurayım? Beni karaktere bağlayacak bir durum veya olay yok ki. Hani karakter tamamen sessiz olsa, bir R P G oyunu gibi bir şey olsa derim ki tamam ben karakterim. Ama karakterin sesi var. Karakterin yarım da olsa bir kişiliği var. Ama Ben bu karakterin yerine kendimi nasıl koyayım? Sırf karakter depresif gözüküyor diye herkes ya bu karakter beni çok iyi yansıtıyor falan diyor. Venom Snake'in kendi karakteri yok. Ben de kendimi Venom Snake'le özdeşleştiremiyorum. Bu durumda Venom Snake'in dümdüz oyunlarda olan sessiz, ruhsuz, karaktersiz kişilerden bir farkı kalmıyor. Bunların dışında görev dizaynına gelecek olursak, onlar da ayrı beter. elli tane ana görev var. yüz elli tane side ops görevi var. yüz elli side ops görevinin içinde toplasanız sekiz dokuz tane farklı görev tipi var. Bunlar on on beş kere tekrar ediyor. elli ana görevini toplasanız on tanesi falan anca ara sahneli adam akıllı hikaye anlatan görevler. Geri kalan görevler git şu adamı kurtar, git şu adamı öldür, konvoyu patlat gibi sıradan tarzda görevler. Zaten Chapter ikide on sekiz tane ana görev var. on iki tanesi ilk chapter'daki görevlerin zorlukları artırılmış, yeni challenge'lar eklenmiş halleri. Metal Gear serisine yakışır tarzda görevler değiller. Oyunun son görevi bile ilk görevinin aynısı, sadece birkaç ara sahne değişip olayların ve plot twist'in açıklandığı versiyonu o kadar. Oyunda da toplamda adam akıllı iki tane boss var. Hayır, Eli ve o süper güçlü askerleri boss olarak saymıyorum. Biri oyunun biraz başlarında olan Quiet Savaşı, gizlice arkanızdan gidip avlamanızın gerektirdiği bir savaş. Diğeri de ilk chapter'ın sonunda olan Sahelanthropus, yani klasik Metal Gear boss'u. Önceki oyunlarda altı yedi saatlik oyuna beş altı boss sığdırabiliyorken doksan saatlik oyuna sadece iki boss koyabilmişler. Oyunun final görevi eksik çıktığı için de final boss'u yok. Gerçi olsa bile Sahelanthropus boss'unun bir tık yenilenmiş hali olacaktı, o kadar. Fakat tüm bu eksilerini görmezden gelmemizi sağlayacak bir şey var oyunun. O da oynanışı. Bu dönemde bile bu çeşitlilikte rahat bir oynanışa sahip oyun çok az var. Çıkalı neredeyse on yıl olmasına rağmen kütük hissettirmeyen akıcı bir hareket şemasına sahip. Önceki M G S'ler ara sahneleriyle film gibi bir deneyim verirken bu oyunda oynanışıyla film gibi bir deneyim alabiliyorsun. Oynarken sanki aksiyon filminden bir sahneymişçesine bir sürü olaya denk geliyorsun. Oynanış çeşitliliğini biraz açalım. İki tane harita var. Afganistan ve Afrika. İkisi de bomboş haritalar. Tek farkları biri çöl, biri orman. Birinde arada yağmur yağıyor, birinde arada kum fırtınası oluyor. Görevini seçiyorsun, ekipmanına yanına alacağın yardımcıya aracını seçip haritaya iniyorsun. Bu noktadan sonra serbestsin. İster side ops yap, ister ana görevini yap, ister outpost ele geçir falan. Silah ve ekipman çeşitliliği ciddi derecede fazla. Bunun yanı sıra silahların özelleştirilebilmesi, herhangi bir silahın bir parçasının farklı bir silaha takılabilmesi çeşitliliği daha da artırıyor. Ben oyunun tamamını neredeyse aynı silahla oynamama rağmen yine gram sıkılmadım. Değiştirebildiğimiz bir robotik kolumuz da var. İstersen roket yumruk, istersen düşmanları yanına çekebileceğin bir yumruk, istersen şok veren bir yumruk alabiliyorsun. Ayrıca yere vurarak etrafındaki canlıları görebildiğin bir sonic şey de atabiliyorsun. Yanımızdaki buddy denilen yardımcılar da oynanışı etkiliyor. dört tane yardımcımız var. D-Horse'un birkaç özelliği olsa da düz at işte ulaşım aracı. Araç aldıktan sonra pek ata başvurmadım ben. D-Dog yaklaştığımız her şeyi bizim için işaretleyen, ses çıkartıp dikkatli atabilen, ona kuşandığınız ekipmana göre düşmanı bayıltıp öldürebilen bir köpek. Quiet zaten mükemmel bir yardımcı. Direkt oyunu kolay modda oynatıyor size. Herhangi bir bölge için buraya git scanle diyebiliyorsun. Bir yere konuşlandırıp oradan gözetmenlik yaptırabiliyorsun. Emir verdirip sıra sıra düşmanları öldürebiliyorsun. Ya da direkt sen ateş et, bütün düşmanları harca, ben görevimi yapayım da diyebiliyorsun. Diğer yandan bir de Walker Gear diye küçücük bir mekamız var. O da gizli gitmeden etrafı yara yara gitmenizi sağlayan direkt aksiyon aracı. Sadece yardımcıların oyuna eklediği çeşitlilik bunlar. Yani bunların dışında yardım helikopteri çağırıp üstten seni korumasını sağlayabiliyorsun. Helikoptere emir verip uyku gazı, sis bulutu, bombardıman attırabiliyorsun. En basitinden çeşitlilik açısından şunu örnek vereyim. Diyelim bir düşmanın dikkatini dağıtıp görevini çaktırmadan yapmak istiyorsun. Boş bir silah şarjörü atıp sesle dikkatini çekebilirsin. Etrafında bir yere ateş edip yine sesle dikkatini çekebilirsin. D-Dog varsa ona havlatabilirsin ya da D-Dog'la onu saldırtabilirsin. D-Dog onları oyalarken sen gidebilirsin. Şişme bebeğini atabilirsin. Karton kutuna seksi kadın fotoğrafı koyup yanına gidebilirsin. Mekanik eline roket yumruğu, elektrikli yumruğu gibi özelliklerini falan kullanabilirsin. Helikopterle uyku gazı atıp direkt herkesi bayıltabilirsin. Olasılıklar ve yapabileceğiniz şeyler aşırı fazla. Hani demiştim ya görev çeşitliliği sıradan diye. Bu oynanış sayesinde hiçbir görev tekrar ediyormuş gibi hissettirmiyor. Çünkü bir görevi yirmi kez bile yapsan her seferinde farklı bir yaklaşımla görevi yapabiliyorsun. Oyun sana bu serbestliği sağlıyor. Bunlar dışında bir de geliştirdiğimiz üssümüz var. Peace Walker'da olduğu gibi. Kaynak ve para toplayarak üssümüze yeni bölümler açıp yeni ekipmanlar ve özellikler alabiliyoruz. Fulton mekaniği dediğimiz Peace Walker'dan kalma yine bir özelliğimiz de var. Bununla ordumuza askerler toplayabiliyoruz. Üstümüze kaynak, araç ve savunmak için silahlar da toplayabiliyoruz. Kurduğumuz orduyu göreve gönderip bize para ve kaynak getirmelerini sağlayabiliyoruz. İstersek başkalarının üstüne sızıp onların kaynaklarını, onların askerlerini çalabiliyoruz. Aynı şekilde onlar da bize saldırabiliyor tabii. Oyun oynanışı inanılmaz bir oynanışa sahip. Hikaye konusunda ne kadar zayıfsa oynanış tarafında o kadar üstün oyun. Başta dediğim gibi artık Konami mi Kojima'yı zorladı, oyunu erken çıkarmak istedi, yoksa Kojima mı bütçeyi ve verilen zamanı aştı bilmiyorum. Ama bu Kojima'nın ayrılığıyla ilgili bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü son bir ayda değiştirilecek şeyler değil bu. Oyunun yarısı bomboş. M G S beş seriye ilk kez gireceklerin beğenebileceği ama serinin önceki oyunlarını oynamış insanların ruhsuz, eksik ve boş bulacağı bir oyun. Oyun Metal Gear adıyla çıkmasa bile hiçbir farkı olmazdı yani. O kadar o adın ağırlığını hikaye, karakter ve sunum olarak taşımayan bir oyun. Bu kadar iyi ve çeşitli oynanışı olmasa anlamsız sıradan bir oyundan farkı kalmazdı. Oyunu tek başına sırtlayan, taşıyan şey bu oynanışı. Bu sayede de oyun kendini kurtarıyor. İçine girip saatlerce eğlenebileceğiniz bir oyun. Oyun iyi bir oyun. Epik bir oyun. Ara sahneleriyle, müzikleriyle, her şeyiyle çok üst düzey bir oyun. Ama eksik bir oyun. Çok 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 iyi bir oyun olabilecekken İyi bir oyun olarak kalmış bir oyun. Gelecekte bir Snake Eater remake'imiz var. İlk M G S için de remake yapılıyor söylentileri var. Snake Eater'ın başarısına göre tüm seriye remake gelecektir bana göre. Bunlar dışında seriye bir devam oyunu göreceğimizi zannetmiyorum. Ama Snake Eater'ın başarısına göre Konami'nin devam oyunu düşündüğü söylentileri de var etrafta. Bilmiyorum. Ama bunlar dışında Kojima'nın Death Stranding iki ve O D'den sonra çıkaracağı Metal Gear türünde bir oyun var. Onu Metal Gear oyunu olarak kucaklayabilirsiniz belki. Gerçi onun için de yine filmlerle oyunları birleştiriyorum dedi ama neyse.